Gelin sistem üzerine konuşalım. Nasıl da bir sosyolojik e, bir olgu, sosyolojik demagoji var burada. Şimdi vahim tablonun, burada beş can gitti. Geleceğimiz gitti. Geleceğimizden beş kişiyi daha çaldılar. Onlar insandı. Yetişeceklerdi. Yetişebilirlerse. Bu düzende zor ama yetişebilirlerse. Peki ya bunlardan milyonlarca varsa? Bakın şimdi Sayın Ömer Yılmaz canlı yayınımızda. Ömer Yılmaz kim? Veliler Derneği. Ağır bir mücadele ve kampanya yürütüyorlar. Hoş geldiniz hocam. Çocuklar, çocuklar beslenmesi için bildiri üzerine bildiri yayınlıyorlar.
Hoş bulduk Tayfun Bey.
Şimdi onun bana biraz önce gönderdiği verilere bakınca daha aklı selim bir şekilde ya Türkiye batıyor. Hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye batıyor. Bu rakamlarla biz yürüyemeyiz. Siz hangi e, güneyimizdeki oluşan olgudan bahsediyorsunuz? Batımızda oluşan olgudan bahsediyorsunuz. Petrol çıkartmaktan bahsediyorsunuz. Beka'dan bahsediyorsunuz. Nereye bahsediyorsunuz? Bu rakamları Devlet Bahçeli biliyor mu? Ara sıra alıp bakıyor mu? Şimdi Ömer Yılmaz'a sorayım. Bu tabii ki e, hani günlük yayın yaptığımız için Ömer Hocam bana sık sık e, buradan bildiri yayınlar. Ama bana gönderdiği belgelerden, bilgilerden başlıklar çıkarttım. Rakamlara bir baktım. Biraz sonra yönetmenimiz Mücahit bu başlıkları size verecek. Bakın, bu başlıkları okuyun, gözleriniz büyümesi lazım. Eyvah demeniz lazım. Ne diyorsunuz hocam? Asıl bu olayın arkasında, perde arkasında ne yatıyor?
Evet, ilk önce e, tekrar bu beş çocuğumuzu e, hayata gözlerini kapamalar hakikaten e, ateş düştüğü değil de tüm ülkeyi yakan bir mevzuya dönüştü. E, hakikaten de öyle olmalıydı. Aslında bu gelinen nokta, bu çürümüşlüğün, bu e, ilgisizliğin, alakasızlığın ve bugüne kadarki politikaların sonucudur bu. E, devletin sosyal devlet olma ilkesinden e, kopması, dolayısıyla e, sosyal devlet ilkeleri gereği davranmaması, aslında bu çocukların e, işte e, annenin kusurlu olduğuna yönelik beyanlarda bulunuyor. Aslında devletin burada çok büyük e, önceliği var. Çocukların korumaya alınması, aileyle, anneyle beraber alınması gerekirken işte çocuk, anne çocukları vermedi, dolayısıyla biz de koruyamaya, korumaya alamadık diyerek böyle bir savunmayla Bunu izah etmesi. E, şimdi annenin yaşam tarzına atıfta bulundu. Aslında en büyük sorun bu yaşam tarzı değil de e, toplumun veya bizim gibi insanların, özellikle e, iktidarın düşünme tarzını, siyaset yapma tarzının e, bir kere ele alınması gerekiyor. E, böyle ben oldum yaptımla olacak meseleler değil. Biz şimdi söylüyoruz, demin de söylediniz, okulda açlık var, çocuklar aç, okula aç gidiyor ve sonucunda işte e, iki bin on dokuz verilerinde yüzde altı bodurluk vardı, yüzde ona çıkmış istatistiki veriler, işte Hacettepe Üniversitesi'nin istatistiki bölümünde yapılan bodurluk bir de kalıcı bir mesele Tayfun Bey. Şimdi illa bu işten birilerinin ölmesi mi gerekiyor? Yani birçok komplikasyonun hayata geçmesi mi gerekiyor? Bunlar söyleniyor işte, olabilecek e, sonuçlar e, paylaşılıyor. Yıllardan beridir de bunu söylüyoruz. Dolayısıyla demin de ifade ettiğim gibi devletin bir an önce sosyal politikalar, sosyal devlet olma özelliğine, o kimliğine geri yeniden kavuşması gerekiyor. Yoksa dediğim gibi piyasanın ihtiyaçlarını karşılayan, sürekli işte birilerinin zenginleşmeni sağ-, sağlayan e, o politikalardan mutlaka vazgeçip gerçekten sosyal devlet olma e, ilkesini mutlaka hayata geçirmesi lazım. Şimdi Öğrenci Veli de, e, Derneği olarak biz bir e, Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu'nun oluşumunun e, fitilini ateşledik. Böyle bir oluşum yaptık. Geçen de Milli Eğitim Bakanlığı önünde de e, neden okul yemeği olmalıdır, neden buna bütçe ayrılmalıdır konusunda bir basın açıklaması yaptık ve dosyamızı bakanlığa da bildirdik. Şimdi bakın e, Tayfun Bey, e, çocukların e, yüzde yirmi yedisi, yani ülkemizde yaşayan çocukların yüzde yirmi yedisi sıfır on yedi yaş aralığında. Bu çocukların e, nüfusun dörtte birini oluşturuyor e, bizim ülkemizdeki. Rapora göre diğer bes-, e, çocukların, e, beslenme çağında olan çocukların özellikle makarna gibi e, tüketim maddelerinden e, yüzde çocukların yüzde altmış iki nokta dördü yararlanabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? E, meyve tüketebilen çocukların yüzde elli beş, yani yüzde elliye yakın çocuk meyve tüketemiyor doğru dürüst. Sebze tüketebilen çocukların oranı ise yüzde otuz üç, yüzde altmış yedi, yüzde yetmişe yakın çocuk sebze tüketemiyor. E, et ve balık tüke-, tüketebilen çocukların oranı ise yüzde on, yüzde doksana yakın doğru düzgün et ve balık tüketemiyor. Şimdi diğer taraftan,
Ömer Bey, Ömer Bey biraz yüksek sesle rica ediyorum. Uzak kaldık herhalde. Tamam.
ha, evet kusura bakmayın.
Önemli değil.
E, dolayısıyla beslenme, yani buradaki e, aile, e, demin ifade ettiğimiz beş çocuklu bu annenin de büyük bir ihtimalle beslenmeden ka- kaynaklı büyük sorunları vardı ki, çünkü çalışıp kağıt satmak gibi, işte buna benzer e, maddi gelir elde ederek, tabii tabii.
Hurda.
Şimdi biz diyoruz ki bu ve benzeri aileler, sosyal yardımla geçinen aileler dört buçuk milyona ulaşmış Tayfun Bey. E, iki bin on üçten bu yana iki kattan fazla artmış. iki bin on üçte iki milyon küsür, e, iki bin yirmi üç yılına, iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde dört buçuk milyona ulaşmış sosyal yardımlarla geçinen aile sayısı. Bakın bu asgari ücretin kat ve kat aşağısında asgari ücret düzeyinde yaşayan aile sayısı da milyonlarca e, Tayfun Bey. on yedi bin lira diyorum. Bir de buna kardeş ücretler var. Yani yirmi bin lira, yirmi beş bin lira. Bakın e, açlık sınırı yirmi iki bin lira bu ülkede. Yoksulluk sınırı yetmiş iki bin lira. Yaklaşık halkın yüzde sekseni açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşıyor Tayfun Bey. Dolayısıyla hemen devletin sosyal politikaları hayata geçirmesi gerekiyor. Hemen buna önlem olarak. Yoksa geleceğimizi kaybediyoruz. Çocuklarımızın geleceğe yönelik daha sağlıklı, bilinçli, e, gelişimini tam anlamıyla sağlamış bireyler olmaktan uzaklaştırıyoruz. Tabii ki varsıl olan aileler çocuklarında bu e, farklılıkları yaratıyorlar. Burada bir sorun yok. Ama mesele buradan aslında denklemi buralardan kurmamız gerekiyor Tayfun Bey. Özellikle bu sosyal yardımla geçinen aileler, e, asgari ücretle ve yoksulluk sınırı altında maaş alan ailelerin çocukların, özellikle kamusal alanda eğitim alan çocukların mutlaka o niteliğin artırılmasına, beslenme şartlarının yerine getirilmesine, okulların niteliğini artırarak diğer çocuklarda eşit koşullarda olanak sağlanarak e, onların geleceğe yönelik taleplerini, hayallerini mutlaka gerçekleştirmemiz lazım. Ama en önemli şey, piramidin en tepesinde duran şey beslenme sorunudur. Şu anda beslenme e, bizim için çok önemli. Oysa tabii ki çok isteriz o eğitimin niteliği, işte farklı eğitim metotları, yenilikçi eğitim metotları, bunları gündeme gelmesini, bunları talep etmeyi çok isteriz. Ama mesele şu anda en temelde yatıyor. Bugünkü meselenin en önemli şey işte bu tür politikaların hayata geçirilmesinde devletin eksik kalması ve buna yönelik politikalar üretmemesi.
Sizin bana geçtiğiniz rakamlarda e, şu, şu var. E, Norveç'ten Şili'ye, Hindistan'dan Kenya'ya kadar dünyada dört yüz on sekiz milyon çocuk okullarda beslenmeden yararlanıyor diye bir e, araştırma yapmışsınız. dört yüz on sekiz milyon çocuğa yemek veriliyor, beslenme veriliyor.
Evet.
Türkiye Sözde okul öncesi çocuklara kısıtlı bir şekilde veriyor, değil mi? O da kalktı mı bilmiyorum.
Evet. Kalktı, birçok yerde bu taşımalı eğitimdeki çocuklara veriliyordu. O da kısıtladılar. Artık taşımalı eğitimdeki çocuklarımıza da yemek veriliyor. Çok kısıtlı bir e, şeyde e, yaklaşık işte e, ilkokul öğrencilerinde sıfır otuz kilometre mesafedeki çocuklar, taşımalı eğitimdeki çocuklara e, bir öğün yemek veriliyor. Bu da çok cüzi bir miktarda, yani e, iki yüz üç yüz bin civarında öğrenciye tekabül ediyor. E, sistemde şu anda on dokuz milyona yakın öğrenci var e, Tayfun Bey. Bizim talebimiz ilkokuldan, okul öncesinden ilkokula, ortaokul ve lise olması kaydıyla özellikle dezavantajlı bölgelerden başlayarak okul yemeği programlarını acil olarak geçirmesi. Şimdi siz söylediniz dört yüz on sekiz milyon doğru bir e, sayı. Şimdi bakın dünyada bunun e, Dünya Okul Yemeği, e, Uluslararası Yemek Koalisyonu diye bir koalisyon oluşturulmuş. Bu koalisyon Birleşmiş Milletler tarafından oluşturuluyor ve bir sürü, bir sürü paydaşı var, bileşeni var. Buralara devletler taahhütte bulunuyor. Yaklaşık yüze yakın devlet e, taahhütte bulunmuş şu ana kadar. Ve o e, ülkelerinde okul yemeği programları başlatmışlar. Bir talebimiz de zaten ülke olarak bu koalisyona taahhütte bulunup okul yemeğine hem buralardan maddi kaynaklar da yaratabiliyorlar. Destekler alarak ülkemizde de okul yemeği programına başlatılmasıdır. Ee, şimdi bakın e, çok önemli burada tecrübeler var. Bu tecrübelerin aktarımı bu ülke, bizim ülkemizde de olabilir. Çünkü orada bu sistemin, Hindistan'ı düşünebiliyor musunuz? Hindistan'da şu anda yüz yirmi milyon öğrenciye okul yemeği veriliyor Tayfun Bey.
Her gün.
Ee, tabii her gün Hindistan'da
yüz yirmi milyon öğrenciye.
aynen öyle. Her gün yüz yirmi milyon öğrenciye, bakın bu Hindistan diyoruz ama diğer taraftan e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bile e, okul yemeği programları var. Ücretsiz bir şekilde e, özellikle talep eden e, aileler okul yemeğini ücretsiz bir şekilde yiyor. Hatta e, okula gidiş servis ücreti bile alınmıyor. Ücretsiz bir şekilde servis sağlanıyor istenen ailelere. Şimdi bu politikalar en gelişmiş ülkelerde bile varsa, bizim gibi ülkelerde hani kamusal ihtiyaç, kamusal anlamda e, çocuklarımızın ve ailelerin ihtiyacı olan bu şeyler neden karşılanamaz? Neden bu yönde politikalar üretilmez? Bu bir tercihtir. Bu mesele siyasal iktidarın artık tercih meselesidir. Ya bundan yana sosyal politikalar üretip ne kadar çocuklara değer verdiğimizi bize gösterirsiniz ya da hani e, bunu bizler teşhir edeceğiz. Yani bu, hani bunu mutlaka hayata geçirmesi lazım.
Ha şuradan şuradan yürürsek e, bana geçtiğiniz bilgilerde e, bu başlığı olarak vermedim ama <clears throat> çarpıcı bir detay vardı.
Bizler bu konuda
Ömer Bey, o da şu. E, Pakistan'da okullara gitmeyi özendirmek için okula kayıt yaptıranlara zeytinyağı veriliyormuş. yüzde yüz otuz beş kayıt oranı artmış yanılmıyorsam. Bu müthiş.
Doğrudur. Kız öğrenciler üzerinden yapılan bir çalışma bu. Ya şimdi bir okul yemeğin aslında çok fazla faydası var. Biz yalnızca işte şöyle diyoruz, işte çocuklarımızın bedensel, zihinsel, akademik gelişimlerini çok etkiliyor. Aslında bu nitelikli eğitimin bir parçası olduğu için okulun, eğitimin bir e, hakkı, eğitim hakkı, eğitim hakkı olarak dile getiriyoruz bunu. E, işte okula dönüş, okul terklerini engelleyen, özellikle kız çocukların okula dönüşünü sağlayan önemli programlardan biridir okul yemeği. Bunun işte denemesini Pakistan'da yapmışlar. Ee, okula gelen çocuklara dört litre yağ vermişler ve e, günün sonunda yüzde yüz otuz beş kız çocuklarında okula gelme oranı artmış. Şimdi burada da öyle. Eğer biz devlet okullarında, kamusal alanlarda biz okul yemeği verirsek hem eğitimin niteliğine yönelik bir artış olacak hem de çocukların okullaşma oranı. Bakın üç milyon iki yüz bin çocuk şu anda liselerde e, sistemden dışarı çıkmış durumda. üç milyon iki yüz bine yaklaşmış. Düşün lisede. Orta öğretimde. Durum bu.
Şimdi, e, şimdi Ömer Bey, verdiğiniz rakamlarda Mücahit de onları takip edecek şimdi başlıktan. Diyorsunuz ki okulu terk eden çocukların sayısı dün e, arkadaşımız Hacer Foggo da bunu söyledi. altı yüz on iki bin sekiz yüz on dört kişiye yükseldi.
Evet, evet.
Ardından şu saptamayı yapıyorsunuz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı döneminde bir milyon yüz yirmi üç bin çocuk okula kayıt yaptırmadı.
Evet.
Bunlar nerede?
Evet, aynen öyle. Buna biz MESEM'i de ilave ediyoruz.
Buyurun.
Açık liseyi de ilave ettiğimiz, yani ör-, biz örgün eğitimin dışına çıkan çocuklardan bahsediyoruz.
Tabii.
Hiç eğitimin içinde olmayan çocuklardan, siz şimdi söylediğiniz rakam hiç eğitim içinde olmayan çocuklar. Buna MESEM ve diğer açık liseyi de, çünkü örgün eğitim değil bunlar. Her ne kadar MESEM örgün eğitim deseler de örgün eğitimin e, ihtiyaçlarını karşılayacak bir eğitim değil. Çünkü haftanın bir günü okuldalar, haftanın dört günü veya beş günü işletmede bu çocuklar. Hani örgün eğitimin bir parçası olmaktan çok uzak. Biz bunu örgün eğitim olarak nitelendirmiyoruz. Çünkü eğitim yuvaları, okullar çocuğun yalnızca mesleki ihtiyacını değil, mesleki bilincini değil, çok yönlüdür. Sosyal ihtiyaçları, ondan sonra e, akademik becerileri, birçok yönüyle, yani çok yönlü bir şekilde çocuğun hayata hazırlanmasını etkendir okullar. Oysa biz o çocukları MESEM'ler sayesinde okulundan e, dört gün, beş gün uzaklaştırıp e, işletmelere getiriyoruz. O işletmelerde götürdüğümüz çocukların yaşadıkları sorunları göz ardı ediyoruz. E, ölümlerle karşılaşıyor. Şimdi orada da ölüm var. Tayfun Bey, yani e, son işte bakın e, a, kaç yıldır, dokuz yıldır yedi yüz yirmi altı ölü çocuk ölümü var.
Son beş altı aydır yedi sekiz tane çocuğumuz iş kazaları yüzünden e, öldüler. Dolayısıyla hani bunların böyle sonuçlar aldığımız bu sistemin sürekli sürekli dayatılması aslında çok tuhaf bir şey. Yani bunu dayatamazsınız. Yani bunun sonuçları eğer ölümse, çocuklarımız ölüme götüren bir sistem kurgulanıyorsa bundan vazgeçilmeli. Hem söylüyoruz diğer taraftan okullar başka türlü, okullar yalnızca mesleki ihtiyaçları değil, çocuğu e, çok farklı yönleriyle hayata hazırlar. Dolayısıyla e, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tekrar talebimiz bu MESEM meselesi olsun. E, yani meslek, çocuklarımız tabii ki meslek edinebilir. Bu, bu, bundan ayrı düşünemiyoruz ama meslek edinme yaşı, meslek edinme süresi, meslek edinme şekli, bunların hepsi taraflarınca, yani bilim insanları tarafından konuşulup tartışılıp eğitimciler tarafından mutlaka tartışılmalı ve yeniden bir şey kurgulanmalı. Şu anki durum gerçekten çok kötü. Ee, bizi de çok üzüyor. İnsanların yoksulluğundan kaynaklı bir durum var. Bunu kullanarak e, aileler çocuklarını veya çocuklar böyle iş, iş yerlerini tercih ediyorlar. Asgari ücretin üçte biri miktarlarda ücretler ödeniyor. Dolayısıyla e, buna ikna olarak e, işletmeleri tercih ediyor çocuklar ama mesele bu olmamalı. Gerçekten meslek seçimi e, biraz daha profesyonelce bir iştir. E, buralarda çok değerlendirilmelidir ve e, işe gittiğiniz zaman da böyle sefalet ücretleriyle e, çocuklar oralarda e, iş, işletmeleri alıp çalıştırmak da çok doğru bir şey değildir. Hani birey olup gençleşip hani o olgunluk dönemine geldiği zaman gerçek anlamda daha onurlu bir maaşla yaşayabileceği, hayatını geçindirebileceği bir maaşlarda da orada da e, bu kişiler istihdam edilebilirdi. Bizler çocuk işçiliğine karşıyız. Çocuk işçiliğine karşı da mücadelemizi vereceğimizi buradan söylemek isterim Tayfun Bey.
Ömer Hocam, Ömer Yılmaz Hocam, e, teşekkür ederim. E, yani bu karanlık tablonun içinde e, bir umut ışığı gibi parıldıyorsunuz yaklaşımınızla.
Teşekkür Sağ olun.
E, ben o kadar e, iyimser ve pozitif değilim ama çünkü e, bakıyorum ki durum fecaat ama bunu e, Türk siyasi e, hareketini yöneten liderler asla ve sonuç alıcı bir girişimde bulunmuyorlar maalesef, bulunamıyorlar. Çünkü tablo vahim, buradaki rakamlar bizi dehşete düşürüyor. Çünkü e, yarın işçi, yarın makine mühendisi, yarın dökümcü, yarın mobilyacı, e, ne bileyim makine ressamları tutun, e, işte e, başka ara mesleklere insan yetiştiremeyeceğiz. İşçilerimiz olmayacak, generallerimiz olmayacak.
Gazetecilerimiz olmayacak. Bu tablo, siyasetçilerimiz, başbakanlar, bakanlar, milletvekilleri. Ya bu tablo karanlık, görmüyor musunuz? Önceden ne güzel, e, daha önceden yok edilen, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yok edilen bir devlet planlama teşkilatı vardı. Benim on yıl içinde e, beş bin e, bilgisayar mühendisine ihtiyacım var. on bin e, makine mühendisine ihtiyacım var. elli bin doktora ihtiyacım var diye planlama yapar ve YÖK bunu alır, ona göre üniversiteler açardı. Şimdi öyle bir teşkilat yok. Herkes kafasına göre üniversite açıyor. Bugün e, biraz sonra ekrana gelecek e, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda iki yüz doksan üniversite açtık ne diyorsun diye bağıran milletvekilleri görüyorum. Üniversite mi açtınız? Pardon. Pardon. Siz parayla diploma satıyorsunuz kardeşim. Neyse Ömer Hocam, e, teşekkür ederim.
Maalesef içimiz çok dolu Tayfun Bey.
Evet.
Ama dediğim gibi bunu bu, bu tür meseleleri birleşerek hep beraber birlikte bir mücadeleyi önümüze koyarak yapmamız lazım. Ee, hani burada yapılması gereken en önemli şey işte bize söz hakkı veriyorsunuz, sesimizi duyuruyorsunuz. Bunlar çok önemli şeyler. Hani bir araya gelerek, çoğalarak birlikte bunun mücadelesini vermeliyiz. Çünkü e, hani iktidarlar hani eğer bu konularda kendilerini düzeltmiyorsalar daha yüksek tondan sesler çıkartmamız lazım. Eleştirilerimizi daha yüksek tondan yapmamız gerekiyor. Sesimizi ne kadar duyurursak o kadar e, topluma da iyi gelecek ve iyi örnekler oluşturursak da toplumun biraz moral e, kazanma olanağı da sağlayacağız. Gerçekten çok moralsiz toplum. Hani derler ya, gözündeki ışık kaçmış. Hakikaten toplumun gözündeki ışık kaçmış durumda.
Evet.
Bizler, bizim gibi insanlar moral olmak da zorundayız aynı zamanda. Biraz umudun altını yakmamız lazım, umudun altını ağırlamamız lazım diye düşünüyorum Tayfun Bey.
Yöneticiler e, birkaç gün toplu taşıma aracı kullanırlarsa gözlerdeki bu feri görürler.
Umarım.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sağ ol.